Selamlar dostlar, Minecraft Survival'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Ümit ve bugün Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki.
Hızlı bir girişin ardından sizlere öncelikle video arasında neler yaptığımı söylemek isterim dostlar. Çünkü yaklaşık 3 haftadan beri video çekmiyorum ve 3 hafta gerçekten çok uzun bir süre. Sınav haftası nedeniyle birkaç video aksamış olabilir. Şimdi sizlere hızlıca neler yaşadığımı falan anlatmak istiyorum. Sanki speedrun'daymışım gibi konuşmuyor muyum? Neyse, bunlar önemli şeyler değil. Öncelikle buraya bir adet köylü getirdim ve bunu rahip yaptım ve buna bu şekilde şiriket satıyorum ve kendime zümrüt elde ediyorum. Ayrıca zombi farmında AFK kaldığım süre boyunca da gelen işte ne bileyim patatestir, havuçtur vesairedir, demirdir, onları da alıyorum ve evime götürüyorum. Tabii üstüme baktığımızda ise artık karakterin skinini bu şekilde yaptım. Böyle bileklikli mileklikli şekil oldu. Bence yani güzel. Heh, ne dersiniz? Tabii bu 3 haftalık süre boyunca sadece burada AFK kalmadım. Bunun dışında ise yaptığım birkaç şey daha var arkadaşlar. Onları da size göstermek isterim. Öncelikle evimin çatısına yıldırım düştü. Onu onarmaya uğraştım biraz. Ardından burada görmüş olduğunuz patikaları inşa ettim ve bu gerçekten çok hoş gözüküyor sizce, değil mi? Ha? Bence öyle. Onun dışında iskelet atlarla karşılaştım. Yıldırım düştükten sonra çevrede birkaç tane iskelet at buldum. Onları da buraya getirdim. Ardından evin içine girip evi de şu şekilde dekore ettim ki güzel bir sıcak bir aile ortamı oluşsun burada. Ve tüm bunları yapmak baya baya bir uzun zamanımı aldı. Oyundaki gün sayısına baktığımızda 370'lere kadar vurduğunu görebiliriz. Başlıktan ve ekran görüntüsünden, daha doğrusu ekran görüntüsü nedir ya? Kapak fotoğrafından anlamış olduğunuz üzere bu videoda sizlerle birlikte hem Wither'ı hem de ejderhayı aynı anda kesmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu arada şurada şu isim etiketlerini buldum arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz 4 tane fazladan isim etiketi var. Evet, bunları görüyorsunuz ve burada da bir fişek, bir tane de öksüz var. Evet, <laughs> garip isimler olduğunu farkındayım. Şu anda ekran görüntüleri belki çıkmıştır ekrana, bilmiyorum ama atıma ve pandama verdiğim isimleri koyuyorum şu anda. Çüksüz, fişek ve onun dışında 4 tane daha isim etiketi var elimde. Bu isim etiketlerinde bir tanesini kedime, iki tanesini de şuradaki kuşlarıma, papağanlarıma vermenizi istiyorum. Papağanların isimleri böyle ikisini aynı anda yazın ki böyle hani benzer şeyler olsun, hani mesela Ahmet Mehmet gibi, Ali Veli gibi, anladınız mı? Hani böyle uyumlu iki isim olsun. Kedinin ismini de istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Yine yorumlardan bakmak istiyorum bunlara. Sizin isim koymanızı istiyorum kesinlikle. Ve bir de buradaki atlar için de isimler verirseniz yine bunların isimleri de bilmem ne işte ne bileyim. Mesela Kamuran 1, Kamuran 2, Kamuran 3, Kamuran 4 şeklinde verirseniz beni gayet gayet bir şekilde mutlu etmiş olursunuz. Türkçeyi unuttum ben. Ve bir de burada bir Axolotl'um var. Axolotl'uma da isim vermeyi kesinlikle unutmayın. Bunu da buradaki örs yardımıyla isimlendirebiliriz dostlar. Bu Axolotl'u da bir madende bulmuş. Şimdi Gapple'larımı yanıma aldım, yemeklerimi yanıma aldım. Böylece bir Nether'a gidelim. Oo, bunlar portaldan geçtiler. Burada hatırlıyorsunuz ki bir demir farmı yapmıştık önceki videoda. Böylece demir sayısına bakalım. İlk sandık full. İkinci sandıkta da az bir şey var. Şimdi siz diyeceksiniz ki hani bu farm o kadar verimliydi? Hani nerede bunun demirleri? Şu bölümde ekstradan sandıklar bulunuyorlar ve bunlar hopperlara bağlı değiller. Eğer bunlardan ilkine basarsanız işte burada farmımızdan elde ettiğimiz demirleri görebilirsiniz dostlar. Burada Tonlarca demir var. Daha da fazlasına ihtiyacım olacak yakın zamanda. Şimdilik demirlerimi burada depoluyorum. Çünkü dünyayı götürsem koyacak yer bulamam. En azından burada biriksinler. Lazım oldukça zaten gelip de buradan alacağım dostlar. Nether'ın üstünde de olsanız yolculuk ederken Elytra daima şart yahu. Baksanıza. Ve tabii buradan aşağı in. Veya almıyor. Şimdi Nether'ın bu bölümündeyim. Ne tarafa gideceğimden pek emin değilim ama şimdiden bir ses bunun etrafından dolanırsak karşımıza bir kale çıkacak diyor. Bu gerçekten tamamıyla bir tahmin. Ciddi diyorum. Gerçekten tahmin. Bu arada dostlarım şu anda Nether kalesini ararken sizlerle birkaç konu hakkında konuşmak isterim. Böyle bir durum var ki evet lava. 2000 aboneye gerçekten çok yaklaştık ve bu durum için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ancak videoları izleyenlerin belli bir kısmı henüz abone olmuş değiller. Onlara da gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü 2000 abonede sizleri bir çekiliş karşılayacak. Ne olduğunu söylemeyeyim. Sürpriz bir çekiliş olacak. 2000 abonedeki çekilişten sadece ilk 2000 abone yararlanabilecek. Bunu da unutmayın. Hani bilginize. Ne bileyim yani belki abone olursunuz, like atarsınız falan videolara. Like tamamıyla bana motivasyon sağlıyor. Herhangi bir hani kazanç sağlamıyor ama siz bilirsiniz yani dostlar. Ben sadece sizleri uyarmakla mükellef. Hani ne bileyim yani belki abone olursunuz falan yani. Burada hazır bir magma bulmuşken şunu bir öldürsem iyi olur ya. Tamamdır. İleride lazım olacağını düşünüyorum. Neden daha önce Nether Kalesi'ni bulmadım ki? Dakikalardır yürüyorum ve karşıma çıkan tek şey farklı farklı Nether biyomları. Ve bir de gazlar tabi. Şu hızına bayılıyorum yahu, mükemmel bir şey. Bir bastion daha ama bize Nether Kalesi lazım. İstemem, yan cebime koy. Oo güçlü. Ama bunu fark etmez. Fark etmedi. Fark etmedi değil mi? Fark etmedi değil mi? Ha, tamam. Normal piglinmiş. Ve sonunda dostlar. Tam demiştim ki çikolatamdan bir ısırık alayım. Sonunda Nether Kalesi'ni bulmayı başardım. Yaklaşık 10 dakikadan beri yürüyorum ve sonunda onu bulabilmek. Ah çok şükür. Ve bir de burada bir portal kalıntısı daha var. Ona da uğramak isterim öncelikle. Enchanted elma kontrolü. Aa, çıkmadı. Ama gold bloğuna hayır demem. Ve sonunda korkunç bir kale. Merhaba dostum, ben de tam da sizin için bakıyordum. Aa, ilkinde çıkar sanıyordum. Ne haber la Blaze? Aha, iki tane birden. Ne güzel. Aa, elmas. Asla hayır diyemem. Ve ilk Wither kafası. Blaze Rod'ları zaten kolayca toplanmıştı ama ilk Wither kafasını da bulmak bizim için gayet güzel oldu. Bir elmas daha mı? Asırını da alayım. Ve bir sürü de yer tabi. İkinci Wither kafası. Üçtekisi tamam. Bu Nether kalesi çok mu garip sadece yoksa bana mı öyle geldi? Aa evet, oraya düştü. Blaze spawnları. Birkaç tane daha Blaze Rod kassam benim için zararlı olmaz değil mi? <laughs> Nasıl öldürdüm lan ben onu? Yarım stack kadar olduysa yeterlidir. Son olarak bir Wither kafası daha lazım bize. Bakalım onu nasıl bulabileceğiz. Aa hayır, niye onu öldürdün ki?
İlla ki birinden düşecektir. Eminim. Aa, sonunda 3. kafa. Allah'ım şükürler olsun. Saatlerden beri burayı araştırıyorum ve sonunda 3. kafayı buldum. Niye daha önce düşürmediniz ki 3. kafayı, değil mi? Ve şimdi çok küçük bir sorunumuz var. Çünkü ben nereden geldim? Nereye gideceğim? Koordinatlarımı açtım. Şimdi bunları sıfırlamaya çalışacağım ki o şekilde evimi bulabileyim. Daha doğrusu en azından Nether'ın üstüne bir şekilde çıkabilecek bir yer bulayım. İstersem daha rahatlıkla gidebilirim. Evet. Turistim. Aklıma dahiyane bir fikir geldi ama çalışır mı bilmiyorum. Umarım bu çalışır, umarım bu çalışır, umarım bu çalışır. Ha evet, işte bu kadar. Nether'ın üstüne bu kadar kolaylıkla çıkabilirim. Şimdi yolumu bulmaya geldim. Aha, meşaleler. Ve çok şükür sonunda portalımızı bulduk. Hani derler ya evim evim güzel evim diye. İşte bu kez tam onu yaşadım. Saatler boyu Nether'daydım ve ihtiyacım olan şeyleri elde etmeye çalışıyordum. İşkence gibiydi. Burası çok güzel oldu yahu. Tabii evin içi de öyle. Video öncesinde barut kastığımı söylemiş miydim size? Öncelikle kendime biraz end gözü yapayım. 16 tane inci üstünde bulunsa iyi olur. Geri kalanlarını da alalım. Biraz ender chest. Bir tanesi burada dursun. Bu olsun, bu olsun, bu olsun, bu olsun. Biraz da bunlardan. Paflardan da olsa yanıma biraz daha destek bloğu almak yarar. Ender chest'lerden birincisi buraya. Ne haber köyde? İkincisi de buraya gidebilir. Burada birazcık şeker kamışım olacaktı ama gerçekten birazcık şeker kamışım olacaktı. <laughs> Yanıma yolluk olarak 3 stack'ini alacağım ama toplam 9 stack alsam birazını da evde bıraksam olur bence. 6 stack buraya, stack barut. Bu fişekler de burada kalmasın, bunları da alayım. Barutlar buraya, kağıtlar da buraya geliyor. Ve son olarak yanıma almak istediğim şey bir adet kayık. Ha bir de ruh kumlarını da unutmayalım. Nether'a uğrayalım, bir de onları alalım. Ne? Heh, ruh kumları da tamam. Den mi? Ah, işte bu yüzden dolayı End'e bir an önce gitmek istiyorum. Buradan çıkmak beni öldürüyor. Ah, sonunda artık her şey hazır olduğuna göre neden Ender gözlerini sallamaya başlamıyoruz? Aa. <clears throat> Durmak yok ve yine kırıldı. Aa. Oo, bakın ne buldum dostlar. Mesa. Aa, evet. Burası ileride bana lazım olacaktı ama şanslıyız ki bu videoda bulduk. Yalnız peki end portalımızın mesanın altında olması yok mu? Bakalım değerli bir şey var mı? Name tag. Durabilir. İleride zaten buraları bayağı bir gezeceğim. Bir tane daha sallayalım. Yolumuz bu yönde devam ediyor.
Yolculuğumuz bu tarafa doğru devam ediyor. Ancak tuvalete gitmem lazım. Neden bu kadar fazla minecart var? <laughs> Hepsinden de normal şeyler çıkıyor. Bir tane Notch Apple çıkmadı. Aha, geriye doğru gidiyor. Spawner, örümcek spawner, kaçın, kaçın. Tam olarak burada bir yerde. Ve aşağı doğru gitti buradan. Aa, cidden mi? Spawner'ın dibinde mi? İnanamıyorum. Kır şu spawner'ı. O zaman buradan aşağı doğru giden bir yer yapsak güzel olur. İlk defa başıma böyle bir şey geliyor. Mesela örümcek spawner'ının tam altında bir end portalı değil mi? Zombi sesleri. Bir açıklık olduğunun bir kanıtı. Ve brick. Son brick. Evet dostlar. I Spy. Göz ajanı. Şimdiki görevse portalı bulmak değil mi? Elma alabilirim. Biraz da altın. Altınlar dursun. Oh! Creeper. Bunu beklemiyordum.
2,000 years later.
Bir tane daha göz atsam nasıl olur? Ha, bu tarafa doğru gitti. O zaman burada bir yerde olması gerekiyor. Yukarıda düştü göz galiba. Arkadaşlar size yalan söylemeyeceğim. Şuradan ses duyuluyor ve bir de bende FreeCam denen bir mod var. Şu şekilde geçtiğimde duvarların içini görebiliyorum. Video kaydı almak için kullanıyorum bazen bunu zaten. Ve burada görmüş olduğunuz üzere portalı gördüm. Ancak şuradan da sesinden de duyabilmiştim zaten. Ve bulmam bu kadar uzun sürecek ne gerektirdi bilmiyorum yani. Ve de portal. Bundan kurtulalım. Uzak dur benden adamım. Bunları kapatalım. Ender chest, yatak, crafting ve chest'i koyalım. Buraya spawn point'imizi alalım. Ender chest'imizi geri alalım. Obsidyenlerin hepsini bir toplayalım. Ve şuraya bir portal oluşturalım. Portalı daha sonra da açabilirim. Ve artık görevimize başlayalım dostlar. Ah, uzun süreden beri bu anı bekliyordum. Artık End'e gidiyoruz. Oyunumun sesini arttırayım. Ender Chest'imde her şey hazır mı? Onu bir kontrol edeyim. Umarım hiçbir şeyi unutmamışımdır. Bütün hazırlıklarımı sadece bu görev için yaptım dostlar. Çünkü birazdan ejderhayı keserken aynı zamanda Wither'la da mücadele etmeye çalışacağım. Hadi bakalım. O zaman savaşımız başlasın. Oh, evet, kapalı bir alandayız. Bu bizim için güzel. Bu çok güzel bir durum. Öncelikle buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım ve End'in üst kısımlarına geçip Dragon'u görmem lazım. Ah, evet. İşte burası End. Uzun süreden beri beklediğim yer dostlar. Ejderha bekle, senin için geleceğim. Bekle, bekle. Öncelikle 3 kafa, 4 tane ruh kumu. Tam bu bölüme Wither'da spawn etmek istiyorum. Hadi bakalım. <sighs> Bismillah. Ah, evet, bunu neden yaptım? Bunu neden yaptım? Kulelerden başlamam lazım Wither doğana kadar. Ah evet. Ah Wither gel buraya adamım. Aa, evet, Wither'dan nefret ediyorum. Wither'dan nefret ediyorum. Ey Wither, sen kimsin ya? Okta canını önce azaltmam gerekiyor. Gel bakalım adamım. Ben haftalardır bunun için hazırlanıyorum. Senin haberin var mı? Sen mi beni durduracaksın? Hadi bakalım gel buraya.
Ha, demek sert oynamak istiyorsun ha. Hadi bakalım. Bitmek üzeresin. Aa evet, işte bu dostlar. Oh, oh. Tamam tamam, sakinim. Sakinim. İlk boss'u havale ettik. Ah. Şimdi ise dostum ejderha, sakın ha rahatladım sanma, sıra sana da geliyor. Aynı anda ikisiyle birden mücadele etmek ne kadar zor, haberiniz var mı dostlar? Şuraya git, şuraya git, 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 git. Kulenin üstüne, kulenin üstüne. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Bu şekilde değil. Kulenin üstüne doğru atacağım ki bunu. Tamam, tamam, tamam. Yetiştim, yetiştim, yetiştim. Dur, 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 dur. Zehre yakalanma. Nefese yakalanma. Birkaç adet patlamayan kule kaldı. Hadi bakalım. Kapalı kuleler ve bir de şu kule kaldı. Hadi. İşte bu. Hadi bakalım. Güle güle. Ve sanırsam son bir kule kaldı dostlar. Senin işin de bitecek ejderha. Sakın ha kaçayım deme. Aa! Tamamdır, yakaladım, yakaladım. Yakaladım, hayattayım. Hayattayım. Hadi bakalım. Ne olur. İşte bu. İşte bu. Tamam. Tamamdır dostlar. Artık elime düştün. Artık elime düştün Dragon. Şimdi yayımın ve kılıcının tadına bakma zamanı. Ah. Gel bakalım adamım. Aa, nasılmış koca olan? Aa evet, tabi bağırmasan. Oo, tamam. Bağırmasan olmuyor değil mi? Aa, evet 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 evet. Hadi in aşağıya. İn. Tamam. Bir iki vuruşu kaldı dostlar. Sadece durmasını bekleyelim. Hadi bakalım dostum. Sana güle güle deme vakti. İşte bu. Sonunda. Ah. Huh. Aa evet. Günlerdir bunun için uğraşıyordum. Her neyse, bunları buraya koyalım ve tabii ki de şunu da almak isterim. Buraya gitti. Gel bakalım yumurta. İşte bu. Adamın böyle yumurtasını çalarlar. Akıllı olacaksın ejderha. Ha, ha, tamam tamam, şaka yaptım, şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım. Ah dostlar, sonunda bu görevi başardık. Ejderha ve Wither'ı aynı anda kestik. Daha doğrusu ikisi de aynı anda ölmedi ama yani peş peşe öldürmek de bence bir maharettir. Değil mi? Yani bunu yapan hiç gördünüz mü dünyada? Ben görmedim. Şimdi eyvallah End'e geldik ama biliyorsunuz ki ben End'e geldiysem Elytra bulmadan gitmem. O yüzden öncelikle portal nereye açıldı? Aa evet, orada. O halde artık End City'ye gidebilip Elytra'mızı alabiliriz. Gidebilip. Türkçem gerçekten çok kötü arkadaşlar. Ah. Merhaba. Konumunu ekran görüntüsü olarak aldım. Artık tek yapmam gereken şey bloklarla ve incilerle kendime bir End City aramak ki gemili olursa daha da işime yarar. Yani öncelikle bir kanat bulmam gerekiyor dostlar. Bu videoda ne kadar fazla şey yaptım değil mi? Nether'ı gezdim. Ejderhayı ve Wither'ı aynı anda öldürdüm. Şimdi de Elytra arıyorum. Umarım bu tür içerikler hoşunuza gidiyordur. Ve ayrıca video hoşunuza gittiyse kesinlikle kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bana vermek istediğiniz fikirler varsa da açıklamalar kısmından altında yorumlar kısmı bulunuyor. Yorumlardan da video hakkındaki fikirlerinizi ve sonraki videolarda ne istediğinizi yazarsanız beni gerçekten çok ama çok mutlu etmiş olursunuz dostlar. Şimdi ise birazcık End Kalesi arama vakti. İncileri atarken çok dikkatli olmam gerekiyor çünkü sağa sola yapışıp aşağıda düşebilirim. Bu arada ölmekten bahsetmişken Bu videonun öncesinde bir kere ölmüştüm. Bunu söyledim mi? Yaklaşık 120 seviye falandım. Öldüm ve tekrardan XP farmında AFK kalarak 50 seviyeye ulaştım. İlginç değil mi? Hadi lütfen. Oh! Oh! Dostlar! Ah, kalbime iniyordu. İncilerle oyun oynanmayacağını öğrenmem gerekiyor. Biraz daha chill bir şekilde ilerlersem sanırsam daha rahatla o kanadı bulabilirim. Ben garip bir Minecraftçıyım. End'de gezinir dururum. Tek aradığım şey gemili bir kale. Gemili bir kale. Ha, burada bir şey buldum ama kalesi yok gibi dostlar. Kalesi ne? Kale var ama gemisi yok gibi. Acaba burayı lootlamalı mıyım yoksa sona mı bırakmalıyım? Hardcore'da ne yapmıştım dostlar biliyor musunuz? Yayınlarda. Öncelikle Elytra'yı bulup ardından bu kaleleri yağmalamıştım ki daha rahatlıkla hareket edebileyim. Çünkü Elytram olduğu zaman shulkerlardan kaçınmam daha rahat oluyor. Bence öyle yapalım dostlar ha. Siz ne dersiniz bilmem ama bence şimdilik buranın konumunu alalım ve gemili bir kale aramaya devam edelim. Ne kadar zor olsa da. Aha dostlar, bir kale daha buldum. Umarım bunun gemisi vardır. Aa, yüklenmiyor, yüklenmiyor. Lütfen gemisi olan bir yer olsun. Ah, şimdi oraya nasıl ulaşacağım? Aa dostum, sende de mi gemi yok? Bu kadar haşhalı şaşalı bir kalenin nasıl gemisi olamaz ki? Baksanıza devasa. Ah, gemisi var, gemisi var. Şaka yaptım. Vallahi sen adamsın ya. <laughs> İşte bu. Ah evet. Çok uzun süreden beri aradığım şey. Ah, yemin ederim şu bölümü tek yapma amacım belki bu olabilir ha. Gemiyi görebilmekti belki. Buradan direkt karşıya geçmeye çalışacağım. Umarım envanterimdeki bloklar buna yeter. Hadi bakalım. Tamamdır, tamamdır. Aa evet, kalenin dibindeyim. Şimdi öncelikle gidip şuradan Elytra'yı almak istiyorum. Çünkü buradaki shulkerlar beni var ya mahvederler, mahvederler. Ah evet, kanatla aramda sadece bir stack blok kaldı. Aa evet, shulker seslerini de duydunuz değil mi dostlar? Aa, cidden mi? Obsidian mi? <laughs> Aa evet. The city at the end of the game yazıyor, görüyorsunuz değil mi? Oyunun sonundaki şehir. Aa evet, gel buraya dostum. Sana sarılmak istiyorum. Aa evet. Ve işte kıymetlimiz. Aa evet. Oyun başında daima herkesin ihtiyacı olan şey. Elytra. Aa ne kadar da yakıştı değil mi? Kanatla beraber. Kanatla beraber nedir ya? Pelerinle beraber. Aa dostlar, tüm gün bunun için uğraştım. İnanamıyorum. Buradaki lootlar da fena değil. Baksanıza kazmalar, cevherler falan. Güzel. Şimdi öncelikle Elytra'mıza bir isim verelim. Ve tabii ki büyülerini de basalım. İsmi Fadül Kanat. Çok yaratıcı değil mi? Kafayı takalım. İlk uçuşa hazır mısınız dostlar? İlk uçuşa hazır mısınız? Hadi. Hadi bakalım. Aa evet. Çok uzun süreden beri bunu bekliyordum. İşte şu his var ya arkadaşlar. Ha mükemmel. Bunun için bu kadar saat uğraştım. Şimdi ise yapmam gereken şey bütün buradaki shulkerlardan ve küçük gemideki shulkerlardan kurtulmak.
Oh hayır. Huh, yakaladım. Shulker kafası. Arkadaşlar kaledeki bütün shulkerları öldürdüm. Yani öyle düşünüyorum. Pek etrafta bir shulker falan görmedim. Buradan 22 tane shulker kabuğu çıktı. Bir de 4 tane de şurada var desek şu shulkerlar için. 26 tane. Fena değil. Ancak yolda gördüğümüz o kaleyi de yıkmak isterim. Çünkü oradaki shulkerlardan da bana güzel kutular yapabilirim. Yani şimdi ise diğer kaleye gidip bakalım onu da yağmalamaya başlayalım. Diğer kalenin koordinatlarına baktım. Eksi 300'e 2000 konumunda, 20.000'i yanlışlıkla yazdım. Eksi 300'e 2000'de bakalım diğer kalede görüşmek dileğiyle. Şu tarafa doğru uçalım bakalım biraz. Aha kale. Neredesin? 26 tane kabuk. Yani kabuk kabuktur arkadaşlar. Shulker kabuğu her zaman değerli bir şey olmuştur bu oyunda. Sonuçta ne de olsa çanta yapabiliyorsunuz yani, düşünsenize. Depolama demek. Şimdi şöyle bir durum var ki tabii shulkerlar bana belli bir süre yeter. Bu konuda pek bir sıkıntı yok ama dostlar Elytralar 1.18 güncellemesiyle farklı bir olay geldi. Roket bastığımızda sanırsam canları azalıyor. Yani sadece süzülürsek canları gitmiyor. Ve ben sürekli roket basan bir insanım. Bu da canının bayağı azalmasına sebep oluyor. Ki bu da beni öldürebilir maazallah. O yüzden dolayı ikinci bir Elytra için, bir en azından yedek Elytra için ben biraz daha şuralarda takılmak istiyorum. Yani birazcık daha uç noktalarına doğru gidip Elytra aramak istiyorum. Peki benim yanımda birazcık daha kesinlikle şey var, barut var. Biraz daha kendimize roket yapabiliriz. Açıkçası bir anda havadayken aşağı düşmek istemem. Ve sürekli olarak da kanadımın canını kontrol ediyorum ki <laughs> ölmeyelim. Hadi o zaman son bir kale için, son bir gemili kale için. Gemisiz olanına uğramayacağım. Belki videodan sonra uğrarım. Son bir gemili kale için, ikinci bir Elytra için ve birazcık daha shulker kabuğu için uçuşa geçelim dostlar. Tabii ki art yönünde ilerleyeceğim. Bir küçük kale daha, ancak dediğim gibi buranın sadece konumunu alacağım ve video sonrasında uğrayacağım. Çünkü asıl önemli olan şey ikinci bir Elytra. Ama buraya uğrayacağımdan emin olabilirsiniz. Yani videodan hemen sonra gelip buraları toparlayacağıma eminim. Veya daha sonra bilmiyorum. Bilmiyorum, söz vermeyeyim. Gemisi yok. Ekran görüntüsü alındı. Gerçekten mi? Ne? Hemen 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 yanında mı? Cidden mi? Yani gerçekten mi? Ah evet, sonunda bulduğum 6. kale galiba bu ve sonunda elitralı bir kale ve devasa bir kale. Sanırsam bunu da lootlamam gerekecek ve bu kez bunu daha hızlı yapacağımdan eminim. Aha, yedek elitra. Her zaman lazım olur. <laughs> Bakın ne diyeceğim dostlar. Demir setlere ve demir kazma küreye ihtiyacım yok. Yani elmaslardan var ve yedekleri de olmaya başladı. O yüzden onları almasam sanırsam benim için daha hayırlı olacak. Çünkü çok fazla yer kaplıyorlar. İşin ilginç kısmı herhangi bir loot'tan hiç elmas çıkmadı.
Bakın arkadaşlar, eğer bir shulker sizi böyle vurduysa ve yere inci atma imkanınız varsa uzak bir yere, eğer bunu bu şekilde buraya atarsanız, bakın manzara buradan harika, görevini tamamlamış olursunuz. Manzaranın da güzel olduğu başka bir yer neresi biliyor musunuz dostlar? Bunların kafalarının içi. Ve arkadaşlar sanırsam kaledeki her yeri fethettim ve elimde olan bütün ganimetlerin hepsi bunlar. Yani demirlerin hepsini attım ama bunlara aslında ihtiyacım yok ama dursun, o kadar toplamışız. Bir de <clears throat> evet, bütün elimdeki itemler bunlar. 59 tane de shulker kabuğu var. Bu bana bayağı bir süre yetecektir. Zaten Ender Chest'imde de yedek elitram da bulunuyor. İlk elitramın başına bir şey gelirse yedeği de bulunsun istedim. O yüzden bu kadar fazla uğraşıp yedek elitrayı bulmaya çalıştım dostlar. Şimdi ise artık geri dönme vakti. Gerçekten çok uzun süren bir <laughs> maceraydı bu benim için. Belki video da uzun olmuştur. Artık kusuruma bakmayın ama bunlar yapmam gereken şeyler ve hepsini bir videoda sığdırmak da gerçekten kolay olmuyor. Aa, geri dönerken bakın ne buldum. Bir çıkış portalı. Bunu kullansam daha rahatlıkla oraya ulaşacağımı düşünüyorum. Şimdi ise artık end portalına atlayabiliriz. Büyük ihtimalle en son spawn noktamıza yeniden doğacağız. Bunu birazcık hızlandırmayı ne dersiniz? Boşluğa basılı tutuyorum. CTRL'ye basılı tutuyorum ve evet, tüm Minecraft'ın bitirenler için gösterilen yazıyı biliyorsunuz. Bla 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 bla. İşte bizi övüyor falan. Oyunu övüyor. Oyunun gurur kaynağı falan filan diyor. Neyse, ESC'ye basalım. Öldürdüğümüz ejderhanın kafası portala mı düşmüş yani? Peki bu portalı açmanın bir yolunu bulmam lazım ki Nether'a geçebileyim. Değil mi? Bende demir var. Belki buralarda bir çakıl falan bulabilirim. Gravel. Aa, tek seferde cidden mi? Aha. Portalı buradan kaldıralım ki üst tarafa kuracağımıza çakışmasın. Tamamdır. Şimdi ise bu portallarımızın olduğu yere doğru bir süzülelim bakalım. Aha. Burayı yapmam bayağı iyi oldu ha. İşte bu yüzden kanat önemli. Uf dostlar, dünyadaki ilk uçuşa hazır mısınız? Hadi bakalım. Sonunda be. Burayı sürekli olarak uçarak izlemek istiyordum biliyor musunuz? Aa evet. Çok iyi yahu. Baksanıza evimize. Evimiz, köylü farmımız, demir farmımız ve daha nicesinin buraya geleceğine inanıyorum. Şu envanterimdekilerden bir kurtulsam aslında çok iyi olur ama. Evet dostlar, envanterimi ve ender chest'imi düzenledim. Gerekli olan her şeyi yerlerine yerleştirdim. Şimdi ise son olarak yapmak istediğim bir şey var. Aha, aha. Aha. Koruma ve yenileme olsun. Yani evin çevresinde ölmek istemem.
Değil mi? Ve bir de şu ejderha yumurtasını da buraya bırakacağım. Öncelikle dostlarım, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoda sizlerle birlikte gerçekten çok güzel şeyler başardık. Hem Dragon'u hem de Wither'ı kestik ki achievement'larda görebilirsiniz. End'e gitme var, her şey var yani, bir sürü achievement yaptık bu videoda sizlerle. Birçok yerde keşfettik, birçok şeyi de bulduk. Kendi fenerimizi yaptık, açabiliyoruz artık vesaire. Bizim için çok büyük bir adımı bu videoda gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. Umarım video yarım saate aşmamıştır. Açtıysa da özür diliyorum. Umarım film tadında bir video olmuştur. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Video ve diğer şeyler hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca kesin ama kesinlikle Discord'a katılmayı unutmayın dostlar. 2000 aboneye çok az kaldı. Abone olun vesaire vesaire. Her zaman yapmak istediğim şey. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay. Bunun için sanki yıllardır bekliyormuşum gibi. <laughs>